Hayal et, gökyüzünde tek başına bir yıldız var. Ama bu sıradan bir yıldız değil. Onun adı U S yedi yüz sekiz. Saatte tam bir milyon iki yüz bin kilometre hızla ilerliyor. Bu, bir saatte dünyanın çevresini tam otuz kez dolaşmak demek. Ama neden bu kadar hızlı? Bilim insanları diyor ki, bir zamanlar bu yıldız bir ikili sistemin parçasıydı. Sonra partner yıldız bir süpernova patlamasıyla yok oldu. Ve o patlama U S yedi yüz sekizi adeta bir kozmik mermi gibi galaksinin dışına fırlattı. Şimdi arkasında bıraktığı her şey, gezegenler, diğer yıldızlar, hatta galaksinin ışıkları bile onun için sadece uzak bir hatıra. Önünde ise milyarlarca yıl sürecek tek başına bir yolculuk var ve bir gün Samanyolu'nun sınırını geçecek. Evrenin karanlık, sessiz boşluğunda kaybolacak. Peki bir yıldız bile yalnız kalabiliyorsa, biz insanlar kendi yolculuğumuzda ne kadar yalnızız?